Sokaklarımızda yaşayan sahipsiz hayvanların toplatılması, rehabilite edilmesi, kısırlaştırılması, sahiplendirilmesi ile ilgili çalışmalarımızda hem bayram öncesinde hem bayram tatili süresi içerisinde hem de bundan sonra da devam edeceğiz. Hepinizin bildiği gibi Karabük ilimizde Karabük Belediye'mizin, Safranbolu Belediye'mizin ve Eflani Belediye'mize ait yaklaşık üç dekarlık alanda üç yüz seksen iki kapasiteli üç geçici hayvan bakım ve rehabilitasyon merkezimiz var. Yaptığımız valiliğimizin koordinasyonunda ilgili kurumlarımızla, belediyelerimizle, özel idarelerimizle yaptığımız ortak çalışmalarla şimdi kısa süre içerisinde bu üç dekarlık alandaki geçici hayvan bakım ve rehabilitasyon merkezlerini yaklaşık elli dekarlık alana üç yüz seksen iki kapasiteli bu barınaklarımızı da yaklaşık dört bin kapasiteli barınak ve doğal yaşam alanlarına çevirme noktasındaki çalışmalarımız devam ediyor. Hem vatandaşlarımızın sağlığı, güvenliği bizim için çok kıymetli, hem de can dostlarımızın daha sağlıklı, daha uygun yaşam alanlarında yaşaması bizim için çok kıymetli. O anlamda da çalışmalarımızı da bu anlamda devam ettiriyoruz. Bundan sonra da can dostlarımızın sokaklarda uygun olmayan şartlarda yaşamalarını istemiyoruz. Onların barınaklarda daha sağlıklı, daha korunaklı yaşamalarını, aynı zamanda kısırlaştırılmalarını, aynı zamanda bunların sahiplendirilmesini, aşılaması noktasında da çalışmalarımız devam ediyor. Hedefimiz Haziran ayı başına kadar Karabük'ün sokaklarında sahipsiz hayvan bırakmamak, hem can dostlarımızı daha güvenli alanlarda, daha korunaklı alanlarda yaşamasını sağlamak, hem de vatandaşlarımızın can ve mal güvenliği noktasındaki tedbirlerimizi almak. Bu noktada da çalışmalarımızı bundan sonra da devam ettireceğiz.